Sayın Kaymakamım, siyasi parti il yöneticileri, il başkanları, belediye meclis üyeleri, sayın dedelerim, kıymetli misafirler, hepinizi saygıyla selamlar, aşk niyazlarımı sunarım efendim. Kendimi tanıtmaya gerek yoktur, arkadaşımız anons da bildirdi. Ben Musa-i Kazım Ocağı'ndanım. Yalnız Musa-i Kazım'ın kim olduğunu kısaca da olsa sizlere özetle tanıtmaya çalışacağım. Musa-i Kazım 12. imamların 7. imamıdır. Kısaca yaşamı hakkında bilgim kadarıyla sizleri bilgilendireceğim. Esas adı Musa'dır. Düşman karşısında çok sabırlı olduğundan, sinirini ve hiddetini kontrol altına tuttuğundan Şiiler ona Kazım lakabını takmışlar. Kazım, Hicretin 128 yılında Sefer ayının 7'sinde Elba köyünde dünyaya geldi. Babası İmam Cafer Sadık'tır. Annesi Hamide'dir. 20 yaşında Allah'ın emri ve babasının vasiyeti üzere Hicretin 148 yılında Şiilerin önderliğini ve babasının vasiyeti üzerine imamlığı kabul etmiştir. Sevilip değer verilmesi kendinin o zamanın sultanı Harun-ı Reşid'in çok zoruna gelmiştir. Çünkü saltanatının ileride devrileceğini düşünerek Kazım'ın halk arasında çok sevgili bir zat olduğundan bunu zindana attırmıştır. Bunu zindanda lekelemek için yanına kötü huylu bir kadını göndermiştir. İmam orada hiçbir şeyini bozmadan Allah'a karşı ibadetini, Allah'a karşı ikramını bozmadan o şekilde devam ettiğinden o kadın bile kötülüğünden vazgeçerek tövbe etmiştir. Bunu bilen zamanın hükümdarı Harun Reşit zindanda zehirleterek öldürmüştür. Bazı kaynaklara göre boğazına kurşun akıtarak öldürmüştür. Değerli canlar, Çepni hakkında ve Çepnilerin Türkiye genelinde yerleşim bölgeleri olarak sizlere kısaca da olsa bazı bilgileri sunacağım.
Çepniler, Profesör Faruk Sümer'in Çepniler adlı kitabından alıntıda kısaca özetlendirdim. Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk eserinde Oğuzların bozoklar ve üç oklar şeklinde iki kola ayrılarak 22 boydan oluştuğunu, 14. yüzyılda ise Reşidettin'e göre 24 boy olduğunu belirtmekte. Çepniler Oğuz elinin üç oklar kolundan, Oğuz Han'ın 6 oğlundan, Gökhan'ın 4 oğlundan biri sayılmış. Çepniler Giresun'dan Batum'a kadar uzanan Doğu Karadeniz bölgesinde yurt tutarak Türklüğü hakim kılmışlar. Çepni'nin koyunda yiyeceği yer koyunun sol kürek kemiğinin bulunduğu kısımmış. Çepni'nin onkuları sunkur, sungur, doğan türünün en avcı kuşudur. Çepni'nin anlamına gelince nerede yağı görürse savaşır. 14. yüzyılda Yukarı Kerkük Vadisi'nde kalabalık bir Çepni kümesi yaşıyor. Bu Çepniler 1348'de bir Türk ittifakıyla Trabzon surları önünde gördüler. Erzincan hakimi Ayı Ayna Bey, Bayburt hakimi Mehmet Rikabdar, Akkoyunlu Tur Ali Bey bu ittifakın başlıca üyeleriydi. Suriye'deki Türkmen reislerinden Bozdoğan Bey ile Tur Ali Bey de refakat ediyordu. Aynı yüzyılda Çepnilerin kuzeye Tirebolu'nun doğusunda Harşit Çayı çevresinde yurt tuttukları görülüyor. 1380 yılı kışı imparator yanlarına giderek ellerindeki Hristiyan tutsakları kurtarmıştır. 1404'te Semerkant'a giden İspanyol elçisi Ruy González de Cevabiliş'te Erzincan'ın kuzeyindeki bir kalede Çepnilerin gözetleyici olarak bulunduklarını işitmiştir. 15 yüzyılda Uzun Hasan Bey'in buyruğundaki beylerden biri Çepni İl Adı Bey'i idi. İl Adı Bey 1469'da Bitlis'in fethinde bulunmuştur. Araştırmalar sonucu Çepnilere ait yer adı 6'sı Kastamonu, 5'i Bolu'da bulunan başka 3 köy Canik, 2 köy bir nahiye Çorum. Bundan başka 2 köy Sivas, 2 köy de Konya'da görülmektedir. 1520 yıllarında Halep Türkmenleri arasında 3 kola ayrılmış bir Çepni oymağı görülüyor. Bunlardan 53'ü vergi evi olan birinci kol, Antep'in kuzeydoğusundaki Rum Kale yöresine doğru Uğurul Ketüda'nın idaresindeki ikinci kol Antakya'nın kuzeyinde Gündüzlü kazasında. Nüfusu en az olan üçüncü kol doğuda Bozurus'ta yaşamaktadır.
1570 tarihinde yanı 50 yıl sonra 53 vergi evi olan 397 vergi evi olan Çepni, 1700'lü yılların ortalarında Anakol Rumkale yöresine yerleşmişler. Rumkale'deki Çepniler 1690 yılında Avusturya'ya açılan sefere çağırdılar. Urfa Akçakale'den Rakka'ya kadar 8 Türkmen oymağı arasında Çepniler de var. Bu Çepniler Türkmenler gibi bazen kaçtıkları için 8 kişi rehin edilerek Amasya Çorum kalelerine bağlandılar. Sivas'ın güneyinde Mancılık denen yerde Dil Çepni denilen bir ova görülüyor. Bozulus'un Orta Anadolu'ya göç edeni arasında Çepni oymağı vardır. Oymağa Kantemir Çepnisi denir. Beybeyi Kantemir Bey'in 1690'da sağ olduğu 1728 tarihli vesikada Kantemir Çepnisi'nin Rakka'daki iskan yerlerine gitmemek için Bergama tarafına göç etmiştir. 1935 yılında kitap yazan Kadıoğlu İsmail Hakkı'ya göre Kantemir Çepnilerinin bir kısmı Manisa'nın Soma kazasında 10-15 köyünde oturmaktadır. Aynı yazar 25 Çepni köyünün Balıkesir ve kazalarında oturduğunu, Adana'nın Sarıçam yöresinde bir Çepni oymağının yaşadığını, Dulkadirli arasında Çepni olduğunu, Bozok Yozgat'ın eski adıdır, 16. yüzyılda 42 vergi nüfusu olduğunu, daha doğrusu Çepnilerin Türkiye'nin her yöresinde olduğunu bütün belgeleriyle Profesör Faruk Sümer yazmıştır. Konuşmamızı fazla uzatmış gibi görünüyoruz. Burada tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Aşk niyazlarımı sunuyorum efendim.